Selamlar. Öncelikle videomuzun başında değer verdiğimiz yasal uyarı metninden görüleceği üzere içeriğimizin kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliğinde olmadığını bildirelim. Yatırım tavsiyesi ancak ve sadece SPK lisanslı kişi ve kurumlarca ücreti mukabilinde verilebilir. Gelelim videomuzun konusuna. Bugün 9 Ocak 2025 Perşembe, görüldüğü üzere saatler 21.45 sularında bu videoyu çekmeye başlıyoruz. Videomuzun konusu Astor Enerji hissesi Astor olacak. Bugünü nasıl geçirdiği, istatistiki verileri ne durumda, alanı satan AKD'si nasıl? Bunlara yönelik olarak kısa bir inceleme değerlendirme videosu çekmekteyiz. BIST 100'de başlayalım, ardından Astor ile devam edelim. BIST 100 endeksi bugünü pozitif geçirdi. Günlük bazdaki artış %1,11 oldu endekste. 10.000 puandan günü tamamladı. Saat 16.30'dan sonra Bank of America öncülüğünde alım geldi endekse ve kapanışta karanlık odadan 10.000 puan seviyesinde çıktı. Astor'a geçmeden önce BIST 100'ün AKD'sine kısaca değinelim. Biraz önce belirttiğim üzere BOFA'dan ciddi şekilde alım vardı. Bugün endekste 3.7 milyar TL'lik net alım görüyoruz. Onu yatırım finansman takip ediyor 362 milyonluk alımla. Yapı Kredi'den 330 milyon, QNB'den 285 milyon, Gedik Yatırım'dan 163 milyon ve diğer aracı kurumlardan da 652 milyon liralık alım yapıldığını görmekteyiz. Satış tarafına geçtiğimizde Info Yatırımı görüyoruz. İlk basamakta 660 milyon TL'lik satış rakamıyla. Onu HSBC Yatırım takip ediyor. HSBC'den 655 milyon, İş Yatırım'dan 626 milyon, Garanti BBVA'dan 557 milyona yakın, TEB Yatırım'dan da 483 milyon TL'lik hisse çıkılmış. Diğer aracı kurumlardan 2,5 milyar liranın üzerinde hisse satıldığını görmekteyiz. Yani satış tarafı bir hayli dağınık görüldüğü üzere alım tarafı ise BOFA öncülüğünde derli toplu. Bu da olumlu bir AKD'ye işaret eder. Zaten BIST 100 endeksi de bu olumlu AKD'nin karşılığı olarak günü %1,11'lik artışla 10.000 puandan kapattı. Astor'a dönecek olur isek günü 119 lira 40 kuruştan tamamladığını görmekteyiz. Günlük bazdaki artış %0,67 oldu Astor Enerji tahtasında. Hissede gün içi görülen en düşük rakam 117 lira 80 kuruş ve gün içi görülen en yüksek rakam ise 121 lira 30 kuruş olarak kayıtlara geçti. 13 milyon 701 bin lot hacim yaptığını görüyoruz Astor'un. Bu 13 milyon 701 bin lotun TL karşılığı ise 1 milyar 634 milyon lira olarak gerçekleşti. Astor tüm borsada bu 1 milyar 634 milyon TL'lik hacim rakamıyla en hacimli ilk 20 kağıt arasında kendisine yer buldu. Bilindiği üzere Borsa İstanbul'da işlem görmekte olan 600'e yakın hisse var. 600'e yakın hisse arasında Astor'un hacimde ilk 20'de yer aldığını söyleyebiliriz bugün özelinde.
İstatistiki verileri bu şekildeydi. Bugün için gelen yeni bir kap bildirimi yok. 2 Ocak'ta gelen yatırım teşvik belgesi alımı kapı vardı. Buna da daha önce çektiğimiz videosuna değinmiştik. 1 milyar 134 milyon TL'lik yatırım teşvik belgesi almış idi şirket. Aracı kurum dağılımına geçelim Astor'un. Ardından da açığa satış hacim rakamına göz atarız. Astor tahtasında bugün 9 Ocak 2025 Perşembe günü alım tarafında ilk sırada tıpkı BIST 100'de olduğu gibi burada da Bank of America'yı görüyoruz. BOFA bugün Astor tahtasından 900 bin lot almış. Onu global takip ediyor 776 bin lotluk alım ile. QNB üzerinden 359-360 bin lota yakın alım yapılmış. Vakıf Yatırım'dan 212 bin lot, Ak Yatırım'dan 197 bin lota yakın, diğer aracı kurumlardan da 109 bin lot civarında alım yapıldığını görüyoruz. Satış tarafında Garanti Yatırım ilk sırada 587 bin lotluk hisse satışıyla, Phillip Capital'den 504 bin lot, Info'dan 367.500 lot, İş Yatırım'dan 356 bin lot, Ziraat'ten de 190 bin lotun çıkışı yapılmış. Diğer aracı kurumlardan 548 bin lot satıldığını görüyoruz. Burada satış tarafında diğer kalemi 548 bin lot iken alım tarafında diğer kalemi 108 bin lot. Arada kalan 440 bin lot pek çok farklı aracı kurumdan çıkarken BOFA öncülüğünde Global ve QNB gibi kurumsal yatırımcıların işlem yaptığı aracı kurumlara geçmiş. Bu da olumlu bir AKD'ye işaret eder. Astor'da bu olumlu AKD'nin karşılığı olarak günü %0.67'lik artışla tamamladı. Kapanışta 119 lira 40 kuruş seviyesinde 12.275 lot alım emri olduğunu görüyoruz. 119,5 lira seviyesinde ise 13.300 lot seviyesinde satış emri beklediğini görmekteyiz. 10 kademe bazında Astor tahtasında kapanışta alımda 169 bin lota yakın alım emri ve yine satışta da 10 kademe bazında 106 bin lota yakın satış emri olduğu görülmekte. Tahtanın tamamında alım tarafında 450 bin lot bekliyormuş kapanışta ve yine tahtanın tamamında satışta 790 bin lot olduğu görülmekte. Saat 18 ila 18.10 arasındaki işlemlerde özellikle vakıf yatırım üzerinden alım yapıldığını görüyoruz. Halk yatırım ve ziraatten de kısmi alımlar dikkat çekiyor. Satış tarafında Ünlü Menkul, Ahlatçı, HSBC, Osmanlı, Investas, Info ve İş Yatırım gibi pek çok farklı aracı kurumu görüyoruz.
Anımsayanlar olacaktır. Astor'u şuralardan beri çekiyoruz ve dipten toparlanma gayretinde demiştik. Kanalda halen bu videolar mevcut. Göz atabilirsiniz. Kısa sürede 70 lira civarından 120 liraya kadar prim yaptı. Ekim ayından bu yana geride kalan takribi 4 aylık zaman diliminde hissede neredeyse %70 civarında primlenme olduğunu ifade edebiliriz. Bugünün açığa satış hacminde Astor'u da görmekteyiz üst sıralarda. Astor'da 22. basamakta şurada 232 milyon TL'lik açığa satış işlem hacmi olduğunu görüyoruz Astor'un. Bu listede İşçitir ilk sırada, İş Bankası C, ardından Akbank ve Yapı Kredi geliyor. Bankacılık hisseleri ilk 3 basamakta açığa satış işlem hacim sıralamasında. İşçitir 2 milyar 335 milyon liralık açığa satış işlem hacmiyle açık ara ilk basamakta. Ardından da Akbank ve Yapı Kredi geliyor. Astor'u da burada 22. sırada görüyoruz. 232 milyon liralık açığa satış işlem hacmi ile. Buna da değindik. Bugün için Astor'da değinmediğimiz herhangi bir husus kalmadı. Aracı kurum dağılımı, BIST 100'ün aracı kurum dağılımı, istatistiki veriler, açığa satış rakamı, Astor'un AKD'si bu şekildeydi. Borsada işlem yaparken mutlaka paranızı minimum 3'e 4'e 5'e bölmeye özen gösterin. Kademeli alım, kademeli satım borsada hayat kurtarır. Hiç kimsenin al sat tut tavsiyesine asla kulak asmayın. Krediyle ve borçla mal almamaya özen gösterin ki hisseleri zorunda kaldığınız için değil, kendi istediğiniz zaman satabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Beğenir, yorum yapar ve kanalımıza abone olursanız müteşekkir oluruz. Mutlu akşamlar. Yarın için şimdiden herkese bol kazançlar.